Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün omuz idmanından, evet, sert bir omuz idmanı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, tipimiz çok kötü.
Arkadaşlar bir dua edin de saçlarım uzasın ya.
Evet.
Herkes aynı şeyi söylüyor.
Sıra bende Sinan. Ne yapıyorsun?
İyi, sen nasılsın? Sen geç bakayım. İzleyin arkadaşlar. Hareket nasıl yapılmaz? Şunlar bana. Alın lan. Bozuk. Form gayet iyi. Biz her antrenmanımıza ağır girdiğimiz için hep drop set şeklinde giriyoruz. Fena bir şekilde yakıyor. Omuz da en çok yanan bölgelerden birisi zaten. Çizgi kaslarının fazla bulunduğu. Ama ben yanmasını çok seviyorum. Muhammed Ali ne demiş? Ben bir şeyi ağrı başladıktan sonra sayarım demiş. Ama biz Muhammed Ali değiliz.
Evet öyle dedim. Öyle.
Tamam bırak. Tamam kanki bırak benim peşimi.
Hadi Sinan hadi ya.
Yok. Yok de. Şu an finish. Satılsam. <laughs> Ya götür şunu ama.
Hadi. Arkadaşlar spordan çıktım. Şimdi eve yürüyorum. Güzel bir omuz idmanı yaptık. Işık yok. Omuz idmanım sertti, güzeldi, güzel geçti. Şimdilik bir sıkıntı yok. Omuzdan sonra bir üst göğüs atıyorum. Ben her idman sonrası üst göğüs atıyorum. Çünkü üst göğsümün eksik kaldığını düşünüyorum. O yüzden her idman sonu üst göğüs atıyorum. Onun dışında karın çalıştım. Yaklaşık 1,5, 1 saat 40 dakika gibi bir süre harcadım salonda. Onun dışında güzeldi. Her şey eğlenceli geçti diyebilirim. Şimdi gideceğim, güzelce besleneceğim. Bu arada bulk'tayım. Bu video serisine yaklaşık 65 kiloda başladım. Şakasız diyorum, 65 kiloda başladım. Büyük bir ameliyat olmuştu çünkü. Ameliyattan dolayı yiyemedim 2 ay boyunca. Güzelce beslenemedim. Şimdi normale dönüyorum yavaş yavaş. Şimdi ise 75-74 kiloları görüyorum. Amacım 83 olmak Şubat sonuna kadar. Yaklaşık 1,5 ay, 2 ay var. Onun dışında her şey güzel gidiyor yani. Sertçe basmayı düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.